Bak. Evet. Şimdi. Dans ediyoruz, dans ediyoruz. Bu güzel.
Dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa.
Sonuna kadar gelsin. Bunlar kamera arkasında güzel olacak.
Nasıl? Sen? Derken çok saçma olurdu.
İşitme engelli öğrencilere yönelik ne yapabiliriz diye düşünürken aklımıza bu çalışma geldi. Dedik ki hem okul öğretmenleri, idarecileri, kadroları birlikte bir şeyler yapalım. Hem de ilçemizi nasıl tanıtabiliriz diye fikirler ürettik. Ortaya böyle bir sonuç çıktı. Çok memnun kaldık, eğlendik öğretmen arkadaşlarla, idareci arkadaşlarla. Belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, okul müdürümüz çok destek verdiler bize. Bütün öğretmen, bütün kadroyla birlikte gönüllü olarak bu klibi yaklaşık 2 ayda çektik.
Tarafa kaydırsak daha iyi olur. Heh, bunun arkasından hemen diğerine gelmesi bence daha etkili olacaktır. Diğer tabii
Altınözü'nün kültürel ve tarihi yerlerinde çekim yapmak istedik. Amaç hem işitme engelli öğrencilere farkındalık yaratmak hem de güzel ilçemizi bütün ülkeye tanıtmak oldu.
Çekimleri yine sizler yaptınız sanırım, değil mi?
Evet, çekimi kendi imkanlarımızla yaptık. Öğretmenler olarak okul idaresinin desteğiyle kendi imkanlarımızla birlikte yaptık. Bütün öğretmenler de canla başla gönüllü olarak katıldı. Ortaya çok güzel bir çalışma çıktı.
Hangi şarkıyı aldınız ve neden bu şarkıyla?
Şimdi Hayat Bayram Olsa şarkısını seçtik. Hem işaret diline uygun bir şarkı olduğu için hem de içerik olarak birlik, beraberliği çağrıştırdığı için bu şarkıyı seçtik.
Biz işitme engellilere yönelik farkındalık yaratmak, Altınözü'nü tanıtmak, Altınözü'nün farklı dinlerini, kültürlerini tanıtmak amacıyla bu projeyi çok uygun gördük. Birçok, ben de Altınözü'ne yeni geldim. Altınözü'nü hiç tanımıyordum. Bu projeyle beraber birçok yerini tanıma ve tanıtma fırsatı bulduğum için çok mutluyum.
Önce Umut Hocam geldi. Böyle bir projemiz var. Fikriniz nedir hocam diye. Çok tabii ki çok beğendik. Daha önce hiç yer almamıştım.
Daha doğrusu böyle bir farkındalığım da yoktu. Biz bu kliple hem öğrendik. Gerçekten keşke bütün engelli arkadaşlarımıza ulaşabilecek başka çalışmalar da yapsak. Biz şimdi sadece işitme engelliler adına bir çalışma yapmış olduk. İşaret diliyle şarkı yaptık. Bunu öğrendik. Bu fikir tabii ki harikaydı ama zor olur mu diye kaygılarımız vardı. Biraz çalıştık ve bence güzel oldu.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el Ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.